Evet. Eve geldik, evde hiçbir şey kalmamış.
Evet, evi sömürmüşler. <laughs>
<laughs> Evi sömürmüşler. <laughs> Kızlar gariplerim herhalde aç kaldılar.
Arabaları yok, alışverişe gidemediler.
Şöyle
Ay.
gelir gelmez evin alışverişini yaptık.
Oh.
Şimdi bunları yerleştirelim.
Nasıl başlıyoruz tatlışım?
Nasıl başlıyoruz?
Hadi bakalım.
Bir uçtan başlayacağız ya.
Evet, bir pişirimlik fasulye. Makarnalar. Nohutlar. Normalde nohutu biliyorsun konserve almam. Ama bugün tembellik yaptım.
Hı.
O etleri ayırmak sende. Oh. Yoruldum ben.
Ne kadar sürdü alışveriş yapmamız?
2 saat.
2 saat.
Tam 2 saat hem de.
Önce Punjab, ondan sonra Lidl'e gittik değil mi?
Evet. Punjab'a gittik.
Ama gerçekten evde bir şey kalmamış.
Evet, kahvaltı yapamadık.
Yani kahvaltı yapamadık. Bir ikincisi çocuklar da biraz
Çalışıyorlar.
Çalışıyorlar. Günübirlik ihtiyaçlarını karşılamışlar.
Yapıp yemişler.
Doğal olarak ebeveynler evde olmayınca
Onlar da sallamışlar. Kızlara chips. Kocamın gogoları. Evet, salatamı çok özledim. Şimdi çok güzel bir şeye değinebilir miyim?
Değin bakayım, aç bakayım neler varmış. Bu yumuşatıcıları çıkar.
Onlar o tarafa.
Eyvah eyvah, tezgahın üstü doldu.
Türkiye'de oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gittiğimiz için şöyle dolu dolu bir alışveriş yapıp da dolabımı dolduramamıştım.
Bitti mi o?
Misafir ağırlayamamıştım. Hiçbir şey yapamamıştım. Onun için buraya geldim. Dolu dolu. Böyle kana kana alışveriş yaptım. Sonuçta ben de bir kadınım yani. Tamam mı? Bayılıyorum alışverişe. Yapacak bir şey yok. Ay. Yalnız bu arada ben tek başıma mı boşaltıyorum, bana mı öyle geliyor? Ha?
Biraz biraz öyle oluyor.
Sen beni oyalıyor musun? Ha, bak senin fıstığın. Çekirdeği. Çiğ köfte, salam. Yoğurt. Benim silahlarım.
7.65 uzun 9. Tank savar.
Bu
O tank savar. Porçöz. Döktüğünde bütün her şeyi temizliyor.
Ama bu tank savar değil. Bu benim elim ayağım kolum yani. Bu atom bombası gibi bir şey. Bunun düştüğü yer tertemiz oluyor.
Yok canım, o kadar da değil.
Evet.
Yani o açıdan Hayır.
Var mısın iddiaya? Gel.
Hayır, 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 hayır.
Gel yaklaş yaklaş yaklaş.
Yaklaştık.
Gel. Bak şimdi.
İlla iddia edeceğim şey.
Kızlar böyle ilaçlar kullanmayı sevmedikleri için şu kireç olayını görüyorsun. Değil mi?
Görüyorum.
Bak şimdi.
Gayet de.
Bak şimdi. Bak. Bu kadarcık döküyorsun.
Hı.
Çok değil. Süngeri alıyorsun. Görüyorsun değil mi?
Rengi değişti.
Ama ellere dikkat. Elleri yakıyor. Çöp. Bak bak bak. Allah'ını seversen bak. Bak görüyor musun bak. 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 Bu bir insanın, bir kadının harbiden eli, ayağı, her şeyi. Bak. Oh. Kakılmıştır benim adım. Siler süpürür parlatırım. Tamam mı? Gördün mü hayatım? Nasıl bir el ayakmış gördün mü hayatım? Bak. İşte.
Vallahi tertemiz oldu.
İşte.
Aferin sana.
Neymiş bunun adı? Seval'in kurtuluşu.
Atom bombası.
Zor. Bu da tamam.
Yalnız daha boşalacak poşetler var.
Evet. Sen de bir de beni oturup izleyeydin. Etlerin etlerin. Hadi yavrum. Yavrum da hoşlandı. Haydi.
Akşam geldik şimdi. Ne yapıyoruz?
Bugün mangala gidiyoruz.
Mangala gidiyoruz.
Sevdiklerimizle buluşuyoruz. Onun için de ne yapıyormuşuz? Saat 4'te buluşacağız. Saat 2.30 ortada daha ne ezme var, ne humus var, ne patlıcan salatası var. Ben şimdi başlarım artık konuşmaya. Çenem düşer şimdi. Senin de vay haline. Hı.
Neler neler var bir daha söyle bakayım göreyim.
Özlediğim patates salatası. Gogo'nun büyük paketi. Şok şok şok. Tembel işi buzluk yeşil fasulye. Çöp.
Şunları da boşaltacaksın mı?
Neyleri?
Poşetleri.
Boşaltacağım da. Ha, sıra sana geldi mi?
Geldi. Sıra bende. Önce şu poşetleri bir ayarlayayım ben. 4 tane mi yapayım?
Kıymayı dörde böleceğiz. Bir de şeyi, göğüsleri de dörde bölelim.
Tamam, önce şu kıymayı bir halledeyim ben. Eşit bir şekilde ayırmam lazım bunları. Şundan şunu. Tamam. Terazi gibi elim maşallah.
Kendini övmese işi rast gitmez adamın.
Niye?
<laughs>
İnsanın kendiyle barışık olması güzel bir şey değil mi?
Çok güzel bir şey.
Ha. İkiye bölüyorum bunları.
Hı hı.
Doğramama gerek var mı?
Yok.
Evet arkadaşlar. Akşam izinden geldik. Abimler, kuzenlerimiz illa dediler bir grill yapalım. Onun hazırlığını yapıyoruz. Alışverişimizi yaptık. Şimdi güzel bir soğan salatası yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sen ne yapıyorsun?
Patlıcan salatası yapacağım.
Hı.
Ondan sonra camına humus yapacağım. Ondan sonra intihar edeceğim.
İntihar mı? Niye?
Ay. Aradığımı bulamadığım için olabilir mi?
E tabi bir aydır evde yokuz. Her şeyin yeri mi değişti diyeceğim sana. Mümkün değil.
Vallahi değişmiş aşkım ya.
Değişmiş mi?
Vallahi değişmiş.
Eyvah eyvah.
Ay. Zaten ben bir şeyi ararken zaman geçiyor.
Eyvah eyvah. Bu maydanozun yarısı yeter.
Bana da lazım ama bir tutam.
Tamam, sana da vereceğim şimdi.
Tamam.
Bizimkileri özledik değil mi?
Vallahi özledik hayatım ya.
<laughs> Ama onlar da bizi özlediler.
Yoksa sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Yoksa beni bugün hiçbir kuvvet böyle bir şeye kalkıştıramazdı yoldan gelir ayak. Evim yani eşyaları yerleştir, şeyleri yerleştir. Yoksa tövbe çıkmazdım. Ama çok özledim.
Benim de bir sürü işim var da.
Sen daha bu şeyi sökeceksin.
Boksu sökeceğim.
Boksu sökeceksin.
Firmaya gidip araba almam lazım.
Vallahi.
Pazartesi günü nasıl gideceğim işe?
Kendi arabanla gideceksin artık. Yapacak bir şey yok.
Dur bakayım, Atabey'i aradım.
Ya şey, hem hafta sonu garaj boş kalsın, çoluk çocuk gelir belki. Biner arabana gidersin hayatım. Niye şey yapıyorsun, stres yapıyorsun ki kendine?
Atabey'im dönmüş bana da. Telefonu alışverişte evde unuttuğum için bakamadık. Ben dönerim ona tekrar. Bakalım bakayım.
Bence bu biber yeter buna.
Yeter.
Fertig.
Was macht ihr denn?
Biz şimdi mangala gideceğiz ya kızım.
Wohin mit dem?
He?
Ach so, wusste ich gar nicht.
Hı, çıkacağız biz şimdi.
Nereye?
Nordhafen. Yağmur geliyor mu mangala?
Nein.
Niye ki ne? Hı. Bunun içine kimyon. Şu kapağı bir kapatayım hayatım, bir dur.
Kapat kapağı. Bana şey lazım. Sumak.
Ona sumak falan lazım değil. Ben onu bir alayım şuradan.
Buraya.
Ha.
Sumak buraya lazım.
Hı.
Sumak, sumak, sumak.
Was ist hier?
Sumak yukarıda değil miydi orada?
Onion.
Normalde buradaydı da. Yine de burada.
Orada mı?
Du kannst auch normale Frischkäse rausholen. Ja. Hast du Gurke Tomate nicht rausgeholt? Nee, Tomate ein paar, aber ich glaube, die reichen nicht.
Şey kimyon yok değil mi?
Ja.
Haben wir.
Wir haben 10, ja.
Ondan
Das kannst du nehmen, hier ist auch Knoblauch und Zwiebeln drin. Onion. Garlic. Ein bisschen Nudeln. Schneidest du die vielleicht? Aus dem Salami? Nein.
Patlıcan salatası. Bunu karıştıracak mıyız?
Onun daha bir şeyini, içinin şeyini koymadım.
Malzemesine.
Aha, koyacağım şimdi bir saniye. Bunları da bir kaldırayım da.
Oh, dein Auge. Nein. Ich habe ja Fuß zugekommen. <laughs> Labor. Den Teller, ich schneide direkt mal hier.
Böcek, bu tabak senin mi?
Ee.
Aferin sana. Zeyno, bunlar da senin mi?
Yes.
Süper yapmışsın, eline sağlık. Yes.
Yes.
Ha. Bak bak ne doğruyor. Aferin sana. Bunları kendinize mi hazırlıyorsunuz? Kahvaltı mı yapacaksınız?
Ja.
Afiyet olsun.
Ich dachte, müssen die im Croissant holen. Nee, das ist doof. Das ist doof.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Bir humuzu karıştıramadın.
Ne?
Could you take mine too? I'm
O konuda özürlüyüm ben.
Can you bring water? Ja.
Eline sağlık, çok harika oldu.
Afiyet olacak inşallah.